Oğlum ucundan tut, o uçursun.
Sana getiriyor Emine. Emine sana getiriyor, sana uçurtma getiriyor.
Emine. Beraber tutun kızım, tek başına tutamazsın.
Emine! Emine al sana uçurtma al. Gel uçurtma.
Nerede kız uçurtma?
Var var benim dolapta uçurtma var.
Kızım beraber yapın, beraber. Kandıracak yaşı geçti o.
Lan var uçurtma diyorum, manyak manyak. Ne kandıracağım?
Efendim?
Alınmış da orada kalmış.
Abi göremiyorum la, vallahi göremiyorum.
Ne güzel uçtu lan.
Rüzgar kuvveti de onda. Ömer gelirsem sorumluluğuna okurum.
Kaçar mı? Kaçar mı la, düşer mi?
Kaçar.
Ne?
Ne biçim gider? Hadi İsmet dayının evine git.
Aynen öyle. Ta okulun oraya gider.
Ya geçsin gider de gelir.
Gitsin, çok önemli değil.
Yırtılı, yırtılı.
Gelemiyorum Eren burada.
Abi.
Aşağıdan dolan git Ayşegül, aşağıdan.
Beraber yapın kızım, biraz da abin yapsın.
Al Emine, al sana da getiriyor, al.
La kim kaldıracak?
Öyle ya.
Babasına söyle de kaldırsın.
Hadi kaldırıver şunu. Ayşegül gidiyor ya, kaldırıver beni. Bak bu ne? Şunu da Ömer'e bağlayın.
Kız yeter, karı uzun, çok uzun olur, kopar.
Poşet değil bu kurbağalı. Al babana yaptı.
Dur güzel kızım, o da güzel.
Onların içinden iyi.
Onu civilden aldıydık bunu.
Cibinden mi?
Ha, vallahi civilden aldım ben onu. Kitaplar düşüyor bak.
İpi kısalt.
Yalan söyleme, ben gittim.
Vallahi civilden aldım.
İpi kısalt.
La bağırıp durma be. La yukarı gitsene Ömer.
sekiz liraya aldım ben bunu civilden.
Ömer yukarı git.
Evet biliyorum ama cibimden almadım.
Çalıya varma, dur yavaş, çalıya takacağım.
Civilden aldım.
Ben sana ben yapayım. Sen şurayı tut baba. Anne bu kırık ya.
Ya ne kırıyor be? Yılmaz az şunu bir yap ver dur.
Ya ana. Ya ana. Gözünü sevdiğim. Bırak da oynasın şu çocuk şurada. Ondan hayır gelmez adama.
Böyle bir şey yok.
Ne kızım, ne kızım, ne kızım?
Ya yaparsın ya.
Abinin yanına git kızım. Abinin yanına git de beraber uçurun hadi.
Baba baba değil ki.
Baba baba değil, şam babası. Ana.
Size bir gün müsaade. Size, <laughs> size bir gün müsaade.
Böyle işte.
Biraz ileri gidin git.